Sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. İstihdam ve kariyer günlerimizin açılışında bizi yalnız bırakmayan tiyatro ve sinema oyuncumuz, Şeker Ağa karakteriyle tanıdığımız Sayın Yüksel Ünal'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Herkese merhaba. Böyle önemli bir buluşmada ilk konuşmacı olmak benim için çok heyecan verici. Çok teşekkür ediyorum bu nazik davetiniz için. Kendimi çok değerli hissettim açıkçası. Adım Yüksel Ünal. Belki televizyonlarda, dizilerde denk gelmiş olabilirsiniz. En çok Muhteşem Yüzyıl'da Şeker Ağa karakteriyle hatırlarsınız beni. Daha sonra bir sürü proje oldu ama ben genelde Şeker Ağa olarak anılmaya devam ediyorum. Annem bile sağlık ocağına gittiğinde Şeker Ağa'nın annesiyim ben diyor. Artık benim adım unutulmaya başlandı. Bu benim için pek önemli değil. Adımın hatırlanması, yaptığım işin hatırlanması hiç önemli değil. Önemli olan beni e, iyi bir şekilde hatırlamanızı sağlamak için çalışıyor olmak.
Çok isterdim bugün bu davete böyle tıraşımı olayım, saçlarımı kestireyim, şöyle daha yakışıklı, normalde daha yakışıklıyım çünkü biliyorum. İçinizde gülenler görüyorum, ben ciddiyim bu konuda. Ee, belediye başkanımız benden çok daha yakışıklı ama yapacak bir şey yok. Yani haddimi biliyorum en azından. Kendim karar veremiyorum e, bu tip şeylere çünkü şu an devam eden bir projenin içindeyim, bir dizi devam ediyor. Ve devamlılık açısından benim saçıma, sakalıma, bıyığıma dokunmam yasak. Çok isterdim çok özgür yaşayabilmeyi. Hani saçıma, sakalıma kendim karar vereyim, nasıl yaşayacağıma kendim karar vereyim. Çok isterdim fakat ben Yüksel Ünal değilim artık. Ee, birçok kimliğim var. Bunlardan bir tanesi herhalde baba olmak, ikincisi Nesrin'in kocası olmak, eşi olmak. Bütün bu kimlikler ön plana çıkınca ben kendi tercihlerimi yaşayamıyorum. Fakat yine de insan kendine yaptığı yatırımlarla kendi tercihlerini ve kendi hayatını özgürce yaşayabilir. Geçen seneydi galiba, Karşıyaka'da yürürken bir berberin camında şöyle bir yazı gördüm. Açılış uyanınca, kapanış işim bitince. Bunu bir imparator dahi olsanız herhalde söyleyemezsiniz ama bir berber bunu kendine söyleyebiliyor. O gün isterse dükkanı açmayabilir, isterse sevmediği bir adamı tıraş etmeyebilir. Bu özgürlüğü kendine sağlayabilir. Fakat bunu sadece bir berber mi yapabilir? Sanmıyorum. İşini çok iyi yapan insanlar kendi kurallarını, kendi hayat biçimini kendisi şekillendirebilir. Benim böyle bir şansım olmadı. Hatta öyle ki geçen sene bir bunalıma girdim. Hatta geçen sene değil, özür dilerim. Hatay depreminin olduğu dönemde orada olmayı çok istedim. Depremzedelerin yanında olmayı, bir işin ucundan tutmayı çok istedim. Fakat uğraşlarımın arasında orada işe yarayacak hiçbir şey yoktu. Ben seslendirme yapıyorum, oyunculuk yapıyorum, sahneye çıkıp meddahlık yapıyorum ve bunların hiçbiri bir afet anında ya da hayatın gerçeğinde bir işe yaramıyor. Yani ben bu hayatın olmasa da olur kısmında yaşayan bir adam olduğumu düşündüm. Baya baya bunalıma girdim. Bununla ilgili benden büyük bir abime dert yandım. Dedim ki niye benim adam gibi bir mesleğim yok? Neden? Neden adam gibi bir mesleğim yok benim? Niye böyle bu tip işlerle uğraşıyorum diye. Abim bana şöyle bir hikaye anlattı. Belki bildiğiniz bir hikayedir ama bir de benden dinleyin. Adamın bir tanesi ipi eline alıyormuş, iğneyi de öbür eline. Bir atıyormuş, delikten geçiriyormuş havada. İpi iğnenin deliğinden havada geçiriyor adam, öyle yetenekli. Adam şov yapıyor resmen. Padişahın kulağına gitmiş bu olay. Çağırın bakalım huzura şu adamı, bir de ben göreyim. Padişahın huzuruna gitmiş adam, hakikaten ipi atıyor, delikten geçiriyor havada. Bayağı yetenekli. Bir daha yap, adam bir daha yapıyor. Bayağı tesadüf değil yani, adam yetenekli. Padişah diyor ki yüz altın, yüz sopa. Padişahım altını anladık da sopa neden? Padişah diyor ki kimsenin yapamadığını yapıyorsun, çok boş işlerle uğraşıyorsun.
Ben bu boş işlerle uğraşmaya devam ederken psikoterapist bir arkadaşım vardı. Ona anlattım. Şu an size anlattığım hikayenin tamamını ona anlattım ve dedim ki Hüseyin de adı. Hüseyin Eleman çok değerli bir yapımcıdır, aynı zamanda yönetmendir. Dedim Hüseyin, benim neden dedim adam gibi bir işim yok, neden? Öyle kal dedi, ben böyle kaldım. O da karşıma geçti, elini böyle yaptı. Bu dedi adam gibi iş, hangi iş dedi, neyden bahsediyorsun? Ya dedim kaynakçılık olur, tesisatçılık olur falan. Senin baban ne iş yapıyordu dedi. O an burnumun direği sızladı. Hatırladım. Benim babam kaynakçıydı. Benim babam tesisatçıydı. Ve ben adam olmayı babam gibi olmak zannederek yaşamışım kırk dokuz yaşıma kadar. Öyle sarsıldım ki Hüseyin dedi ki bırak şu adamın hatırasını artık, sen başka birisin. Senin başka uğraşların var, başka işlerin var. O günden sonra biraz yürüyüşüm değişti. Bu dünyada işe yaradığımı fark etmeye başladım. Bugün burada size bu gevezeliği edebilme şansını herhalde bu boş işler verdi bana. O yüzden iyi ki bu boş işlerle uğraşmaya devam ediyorum. Öte yandan şöyle bir durum da var tabii. Miskinler Tekkesi kitabında Reşat Nuri Güntekin'in, ki tavsiye ederim, harika bir kitaptır. Bir dilencinin hikayesini anlatır Miskinler Tekkesi'nde. Ve Reşat Nuri Güntekin karakterine şunu söyletir. Kimi mühendisliğini satarak para kazanır, kimi oyunculuğunu, kimi öğretmenliğini. Herkes bir yeteneğini vererek karşılığında bir gelir elde etmeye çalışır. Ben de avucumu açıp insanlara güzel dileklerde bulunuyorum. Benimki de bir iş diyor sonunda. Elbette istemeyiz kimseye avuç açmayı, hepimiz işimizle var olalım isteriz. Fakat sadece bir meslek sahibi olmak yetmiyormuş, bunu anladım. En azından kendi kişisel tarihimde anladım. Sürekli gelişmek, sürekli kendimizi geliştirmek ve çağa ayak uydurmak zorundayız. Eğer çağa ayak uyduramazsak işte o zaman tercih ettiğimiz hayatı yaşamıyoruz. Yani hayallerimizin peşinden koşmazsak bir başkasının hayaline hizmet etmiş oluyoruz. Miskinler Tekkesi'nde şöyle bir hikaye vardı. O hikayeyi de paylaşıp fazla vaktinizi almadan hemen ayrılmak istiyorum kürsüden. Canınızı sıkmak istemiyorum çünkü. Bu benim çok etkilendiğim bir hikaye. Yıllarını inşaatlarda ustalık yaparak geçirmiş bir usta. Artık ölüm döşeğinde, yaşlanmış, eli ayağı tutmuyor. Ve ölüm döşeğinde fakat bir türlü ölemiyor. Sürekli sayıklıyor. Harcı kardınız mı? Tuğlaları getirdiniz mi? Duvar bugün örülecek. Kalasları çaktınız mı? Sürekli bir sayıklama halinde. Bir türlü can veremiyor. Ölüm bile bir ihtiyaç olabiliyor ya bazen, bir türlü canını veremiyormuş usta. Yakınındakiler üzülüyormuş, ne olacak bu işin sonu diye. Daha sonra eski bir ahbabının kulağına gitmiş ustanın bu durumu. Demiş ki ben biliyorum onun derdini. Usulca yaklaşmış yanına. Usta hala can çekişiyor. Harcı güzel kardınız mı, çivileri çaktınız mı, tuğlaları getirdiniz mi derken arkadaşı eğiliyor ustanın kulağına. Paydos diyor. Ve paydos sesini duyar duymaz usta gözlerini kapatıyor ve rahatça canını teslim ediyor.
Öyle güzel bir çağda yaşıyoruz ki aslında en çok mesleğe, meslek erbabına, yeteneğe ve insan gücüne ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz. Yakın tarihe kadar insanı yeryüzünün virüsü olarak gören ben, yakın tarihe kadar insanı yeryüzünün en gereksiz yaratığı olarak gören ben hep şunu düşünürdüm. Solucanların bile toprağa bir faydası varken, şuradaki bir yaprağın bile hayata bir faydası varken insanın hayata faydası nedir? Zarar vermekten başka ne yapar? Ve yakın tarihte dediğim gibi bir makale okudum ve bütün fikrim değişti. Evet, biliyoruz ki şurada kanadı kırılan bir martı var. O kanadı tamir edecek başka bir martı yok. Ben tedavi ederim. Şurada kuruyan bir ağaç ve akan bir dere var. Doğal bir mucize beklemeden o ağaçla o dereyi buluşturabilirim. Evet, eşrefi mahlukat dediğimiz gerçek insan bu insan. Çağımızın işte bu insana çok ihtiyacı var. Yani biraz da Orhan Veli'nin dediği gibi içimde bir iş görmenin saadeti diye başlayan cümleler kuracak insanlara ihtiyacı var. Henüz paydos sesini duymadığımıza göre çalışmaya devam edeceğiz. İnsanlık ve iyilik için üretmeye devam edeceğiz. Bu güzel buluşmaya beni çağırdığınız için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Konuşmamın son yarım saatlik bölümünü unutmuşum. Çok özür dilerim. Or- Tamam, tamam böyle bir şey yapmayacağım. Başkanım, değerli konuşmalarınız için sizi sahneye davet ediyorum Ömer Bey. Buyurun efendim. Bu hatam için de özür diliyorum. Heyecandan kusura bakmayın. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok kıymetli belediye başkanım, sevgili hocam, değerli meclis üyelerimiz ve Bornova'nın iş, Bornova iş dünyasının çok önemli temsilcileri, sevgili muhtarlarımız, hepiniz bu İslam Günleri organizasyonumuza hoş geldiniz. Ee, değerli Üstad, size Şeker Ağa ismini herhalde sadece e, Muhteşem Yüzyıl'ın senaryosunda öyle olduğu için değil, gerçekten çok şeker gibi tatlı olduğunuzdan dolayı vermişler diye düşünüyorum. Ben de Muhteşem Yüzyıl'ı izlerken sizin o büyük çorba kazanlarında hazırladığınız yemekleri e, ve tatlıları imrenerek izliyordum. Bilenler bilir, ben tatlıyı çok severim. E, o yaptığınız enfes tatları da filmde de olsa çok canımız çekmişti. Hepimize tatlı borçlusunuz, öyle söyleyeyim.
Ben e, aday adayıyken Bornova'ya hani ilk projeniz, ilk vaadiniz ne dediklerinde e, her şey önce kurumsallık diyordum. Bornova'da rahmetli Sırrı Aydoğan döneminde Gençlik Kolları Başkanıydım. Kamil Başkan döneminde danışmanıydım. Olgun Başkan döneminde tekstil kursları veren e, birimin hocalığını yapmıştım. Mustafa Başkan döneminde de sendika başkanıydım. yirmi yıla hakimim, yirmi yıla talibim diye de bir sloganım vardı. Ee, ve geçmişten kalan bütün birikimleri vatandaşta karşılık bulmuş tüm organizasyonları hayata geçirip onları devam ettirmenin önemli olduğunu düşünüyordum. Kamil Sındır döneminde bir kent konseyi başlatmıştık. Daha sonraki dönemde, dönemlerde diyeyim kapandı. Olgun Başkanımızın açtığı dost marketler vardı. Ee, o ikisini tekrardan hayata geçirdik. Kent konseyini geçtiğimiz günlerde sizlerin de katılımıyla kurduk. Olgun Başkan'ın açtığı dost marketleri Kent Market adıyla genel merkezden gelen talimat uyarınca Bornova'nın tamamına yaygınlaştırdık. Mustafa Başkan döneminde de İstihdam Günleri projesi vardı. Onu da kapatmadık, devam ettirdik. Daha da büyüterek devam edeceğiz. Amacımız burada Bornova'nın iş dünyasıyla işe ihtiyaç duyan özellikle genç arkadaşları buluşturup sanayi gücümüzü nitelikli iş gücüyle buluşturmak gibi bir gayemiz var. Her gün üzerine bir şey koyarak ilerlemeye çalışıyoruz. Burada da artık bu süreci sadece klasik iş başvurularının dışında bilişim üzerinden e, dijital ortamlarda da iş başvurularını alıp e, daha kolay bir şekilde işçiyle işvereni buluşturmak gibi bir gayemiz var. Biliyoruz ki Türkiye'deki en önemli sorunlardan bir tanesi işsizlik. E, belediyeler bu konuda çok muzdarip. Sürekli bir iş talebiyle insanlar geliyorlar. Ara eleman, aranan eleman artık adına ne denirse yıllardan beri çözülemeyen sorunlar. Devletin temel politikası çünkü bunun üzerine değil. Maalesef uluslararası emperyalizmin Türkiye'ye biçtiği bir rol var. O da niteliksiz insan gücü yetiştirmek. Bu sebeple sürekli eğitim sistemi değişiyor. Ama bir şeylere bahane bulmak çözüm değil. Bizim de temel görevimiz var olan sorunlara kendi gücümüz çerçevesinde çözüm üretmek. Bu İstihdam projesi de bence bu anlamda bizim en azından kumsalda ölmek üzere olan deniz yıldızlarını denize atıp hayatını kurtarmak gibi yapmaya çalıştığımız bir iş. Umarım buradan faydalı sonuçlar çıkartırız. Hem üretim gücüne katkı sağlarız hem de işsizliğe darbe vururuz diye düşünüyorum. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Üç gün boyunca sabah on, akşam on sekiz saatleri arasında işverenlerle iş arayanları bir araya getirmeye devam edeceğiz. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor, iyi günler diliyoruz.